Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Son dakika, PKK'nın iki kilit ismi Delal Azizoğlu ve Şükran Alp etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, son dakika haberi, terör örgütlerine sınır ötesi ve yurt içi operasyonları kapsamında darbe vurulmaya devam ediliyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan son dakika açıklamasında Barış Pınarı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığındaki 18 PKK, YPG'li teröristin de başarılı operasyonlarla etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadelesi gece gündüz, dağ bayır demeden kararlılıkla devam ediyor. Barış Pınarı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığındaki 18 PKK, YPG'li terörist, başarılı operasyonlarla etkisiz hale getirildi. Gri kategoride yer alan Arin, Kod adlı terörist Şükran Alp ve terör örgütü PKK'nın sözde üst düzey yöneticilerinden Delal Azizoğlu'nun da etkisiz hale getirildiği açıklandı. Milli İstihbarat Teşkilat, terör örgütü PKK'nın sözde üst düzey yöneticisi ve Kongra Gel Sözde Başkanlık Divanı üyesi, Raper'in Kod adlı Delal Azizoğlu'nu, Irak'ın kuzeyinde düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. MİT'in sahadaki ajanları, Kandil'in talimatı ile PKK'nın sözde üst düzey yöneticisi ve Kongra Gel Sözde Başkanlık Divanı üyesi Delal Azizoğlu'nun Süleymaniye'ye gittiğini tespit etti. Örgütsel faaliyetleri tespit edilen Azizoğlu'nun konumu, saha elemanları tarafından belirlendi. Ardından Azizoğlu, MİT'in operasyonu ile etkisiz hale getirildi. Operasyonda görev alan MİT elemanları daha sonra büyük gizlilik içinde Irak'ı terk etti. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan bir son dakika açıklamasına göre de, Siirt'te Eren Abluka, 17 şehit jandarma uzman çavuş Ercan Özcan operasyonunda etkisiz hale getirilen iki teröristten birinin, terörden arananlar listesinin gri kategorisinde yer alan Arin Kod adlı Şükran Alp olduğu belirtildi.